Bu hafta piyasalarda hangi gelişmeler yaşandı ve bunun etkileri neler olabilir? Önümüzdeki hafta piyasaları neler etkileyebilir? Yatırımcısı bugünlerde nasıl karar vermeli? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, bu hafta enflasyon tarafında ve özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararına odaklandığımız bir haftayı geride bırakıyoruz. Avrupa Merkez Bankası 24 yıl aradan sonra 75 baz puanlık bir faiz artırımı yaptı. Sebep ne? Enflasyonla mücadele. Bizim yol haritamız neydi? Enflasyonla mücadele kolay olmayacak. 2023 yılının ortasına kadar bu enflasyon rakamları yüksek kalmaya devam edecek. Sebep ne? Küreselcilerin isteği bu yönde. Alım gücünün azalması, insanların sisteme daha çok muhtaç olması. Kontrollü bir şekilde bu enflasyon rakamları yükselmeye devam edecek. Peki enflasyon rakamları düşüyor. Evet. Mevsimsel etkiden dolayı cılız bir geri çekilme var. Ancak bunun adı geri çekilme veya düşüş mü? Bunun adı düşüş değil. Sadece mevsimsel etkiden dolayı hasat zamanı olduğu için, turizm sektörü olduğu için, para trafiği yaz aylarında daha çok dolaştığı için dünyada bu mevsimsel etkiyle birlikte gerileyen bir yumuşak düşüş mutlaka olacaktır. Hiçbir zaman yukarı yönlü bir hareket beklemiyoruz. Zaman zaman da mevsimsel etkiden dolayı da düşen rakamları mutlaka göreceğiz. Detay değil, sonuç önemli. Sonuç da enflasyonla mücadele çok da kolay olmayacak. Türkiye'de biliyorsunuz G20 ülkelerin arasında en fazla enflasyon rakamı Türkiye %80.2. 19. sırada Arjantin var. Rusya bile 15. sırada. %9.1 seviyesiyle Amerika son 41 yılın zirvesini gördü. Oradan tekrar %8.5 seviyesine kadar gerilediğini gördük. Ama muhtemelen tekrar %8.5 seviyesinin aşağısında bir enflasyon rakamı göreceğiz. O yüzden 13 Eylül tarihi kıymetli arkadaşlar Amerika'daki veriler açısından ve devamında 21 Eylül'de Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı oldukça önemlidir. Dolar kurunun yönü açısından, küresel piyasalardaki yatırım pozisyonları açısından bu iki tarihi mutlaka not almanız gerekiyor. 13 Eylül, 21 Eylül. Enflasyon rakamları, faiz kararı. Amerika'yı konuşuyoruz. Amerika'nın kendi ülkesindeki gelişmelerin verilerinde bütün dünya ülkelerinde mutlaka bir etkisi olacaktır. 24 yıllık böyle bir macerayla 75 baz puan faiz artıran Avrupa'nın acaba yılın son çeyreğinde Enflasyon rakamlarını düşürebilecek mi? Veya Rusya'nın misillemesiyle birlikte zor, çetin bir şartta kış mı geçirecekler? Acaba kış aylarına kadar anlaşabilecekler mi? Aksine Rusya'ya yaptırım kararlarını artıracaklar mı? Önümüzdeki aylarda bunu hep beraber göreceğiz. Ama şimdiki gidişat, şimdiki tablo ne arkadaşlar? Rusya gazı tamamen durdurdu ve dolayısıyla da Avrupa'nın kış aylarında zorlu bir süreç geçireceğini şimdiki durum bize göstermiş oluyor. Yarın bugün anlaşırlar, farklı bir film, farklı bir senaryo önümüze koyarlar. O zaman işler değişir. Ama bugünkü duruma baktığımız zaman, bugünkü koşullara baktığımız zaman işler şu anda Rusya'nın lehinde olduğunu da gözlemliyoruz. Tabii bu süreç itibariyle Avrupa Merkez Bankası 75 baz puanlık bir faiz artırımı yaptıktan sonra sürecin farklı bir boyuta gittiğini de görüyoruz. Yani 24 yıl aradan sonra 75 baz puanlık faiz artırımı öyle söylendiği kadar veya karar verildiği kadar da kolay değil. Yani sonuçta ülkelere bunların belli bir maliyeti var. Amerika Merkez Bankası'na baktığımız zaman da 21 Eylül tarihinde 75 baz puan mı 50 baz puan mı bir faiz artırımı yapacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Ama genel beklenti Amerika Merkez Bankası Fed'in 50 baz puan bir faiz artırımı yapacağı yönünde. Neden böyle bir ihtimal daha güçlü? Çünkü enflasyon rakamları %8,5 seviyesinin altına sarkar. Bu hafta bir de petrol fiyatlarında düşüş gördük. 90 dolar seviyesinin altına sarkma gördük. Bugün haftanın son işlem gününde 92 dolar seviyesinde hızlı bir geri dönüş oldu. %3'lük bir prim var. Ama biz 89 dolar, hatta 89 dolar seviyesinin altına sarkan 87-24 dolar seviyesine kadar gerileyen Brent petrolün varil fiyatı gördük arkadaşlar. Bu çok ciddi bir düşüş. 87.24 dolar seviyesi küresel piyasalar açısından, enerji krizi açısından ve maliyetler açısından da oldukça önemli bir düşüş oldu. Ancak hızlı bir toparlanmayla tekrar kendini 90 dolar seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirdi. Yine bu hafta dolar endeksinin 110 seviyesine kadar yükseldiğini, sonra tekrar 108 bakıyorum 108.35 dolar seviyesine kadar da geri çekildiğini gördük. Şu anda tam 109 sınırında olduğunu gözlemliyoruz. Dolar endeksinin 110 seviyesinden 108 seviyesine kadar geri çekilmesi de oldukça önemliydi. Ama bu geri çekilmelere ne neden oldu? Petrol fiyatlarının geri çekilmesi neden oldu. Petrol fiyatları geri çekildikçe dolar endeksi de geri çekiliyor. Bunu da kenara not olarak yazabilirsiniz. Çünkü petrol fiyatlarının düşmesi hem enflasyonla mücadeleyi kolaylaştırıyor hem de küresel piyasalardaki riski azaltıyor. O yüzden az önce ifade ettiğim petrol fiyatlarının düşüşüyle birlikte dolar endeksinin düşüşü çok dikkat çekici. Ben kısa vade için Yılın son çeyreği için değil, belki önümüzdeki bir ay için tekrar 85 dolar seviyesine kadar Brent petrolün varil fiyatında bir düşüş olabileceğini tahmin ediyorum. Bu da ne demek oluyor? Eşittir dolar endeksinde de bir gerileme olabilir. Dolar endeksindeki gerileme de yılın son çeyreğine doğru 101-102 seviyesine kadar devam edebilir kıymetli arkadaşlar. <clears throat> Özellikle bu uyarım, yani petrol fiyatlarında ve dolar endeksinde öngördüğüm bu geri çekilmeler neden önemli biliyor musunuz? Hem doların seyri açısından önemli, hem altının, gümüşün ons fiyatı üzerinde öneme sahiptir, hem de kripto paralardaki toparlanma süreciyle alakalı önemli bir etkiye nedendir. Şimdi enflasyon rakamlarına odaklanmış bir merkez bankaları var karşımızda ve haliyle petrol fiyatları düşünce enflasyonla mücadele daha kolay olacak. Enflasyon daha düşürülebilir bir imkanda olacak. Haliyle de piyasalardaki stres azalmış olacak. Doların da uluslararası piyasalardaki değerinde bir geri çekilme mümkün olabilir. Ama doların endeksinden bahsediyorum. Dolar TL kurundan bahsetmiyorum. Onlar apayrı şeyler. Altının ons fiyatından bahsediyorum. Gram fiyatından bahsetmiyorum. Gümüşün ons fiyatından bahsediyorum. Gram fiyatından bahsetmiyorum. Bunları birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Tabii şimdi elinde dolar bulunan yatırımcısına da diğer videolarımızda, son iki videomuzda işte euro dolar paritesi, sterlin dolar paritesi, altının ons fiyatı, gümüşün ons fiyatı çok dip seviyelerde olduğu için, çok düşük seviyelerde olduğu için aslında dolar endeksinde öngördüğüm bu geri çekilmelerde bugünlerde aslında onlara da fırsat sunmuş oluyor. Yani dolarına bir hamle yaptıracak olan yatırımcısı varsa bunu yine pariteler üzerinde euro almak, sterlin almak, altın almak, gümüş almak gibi pariteler üzerinden dip seviyeleri görmüş enstrümanlara giriş yapmanın bugünkü koşullarda daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. O yüzden özellikle petrol fiyatlarındaki düşüşlere dikkat çektim. Beraberinde dolar endeksindeki düşüşlere de dikkat çektim. Petrol fiyatlarıyla dolar endeksindeki düşüşler arkadaşlar önümüzdeki haftalarda çok sık konuşulacak. Özellikle 21 Eylül tarihinde Fed'in faiz kararından sonra petrol fiyatlarındaki düşüşler pompa fiyatlarına yansıyacak. Muhtemelen de Eylül'ün sonunda pompa fiyatlarına indirim geldi diye birçok haber akışlarını hep beraber görmüş olacağız. Petrol fiyatlarının düşüşü dolar endeksinin düşüşü oluyor. Dolar endeksinin düşüşü de piyasalarda stresin, tansiyonun biraz daha düşmesine neden olacaktır. Bu da içeride dolar TL kuru, altının gram fiyatı, gümüşün gram fiyatıyla alakasız bir durum olacaktır. Alakasız olduğunu şöyle ifade etmek istiyorum. Mesela dolar endeksi geçtiğimiz haftalarda 109 seviyesine kadar yükseldi. Tekrar Amerika'da açıklanan verilerin çok kötü gelmesiyle birlikte 104.85 dolar seviyesine kadar geri çekildiğini gördük. Ama içeride buna rağmen doların normalde düşmesi gerekiyor. Buna rağmen yine dolar TL kurunun düşmediğini, 17.90-18 lira aralığında dengelendiğini gördük. Normalde 17.50 lira seviyesine kadar geri çekilmesi gerekiyordu ama çekilmedi. O yüzden dolar endeksi dışarıda geri çekilebilir ama bunu içeride dolar TL kuruna bağlamamak gerekiyor. Dolar TL kurunun içerideki hikayesi bambaşka. Kıymetli arkadaşlar, Euro dolar paritesi 1 seviyesinden haftayı tamamlıyor. Önce dolar kurundan başlayalım isterseniz. 18.23 lira seviyesinde olduğunu siz görüyorsunuz. Gerçek fiyatlama 18.29, 18.31 lira şu an itibariyle dolar TL kuru, yani o ekranlardaki fiyatlar yok. Avro TL kuru 18.31 lira olarak görüyorsunuz. Evet, 18.32 18.37 lira aralığında olan Avro TL kuru var. Euro dolar paritesi 1 seviyesinde, petrol fiyatları tekrar %3 civarında tekrar hızlı bir şekilde toparlandı. Ama nereden toparlandı? 87.35 seviyesinden toparlandı. Altının ons fiyatı şu anda 1720 dolar seviyesinde. Altının ons fiyatında bugün 1708-1729 dolar aralığını gördük. 1688 dolar seviyesinde 3 kez çarptı, hemen yukarı gitti. Ve bu aşağı yönlü trend kırılmadı. Altının ons fiyatındaki psikolojik direnç seviyesi arkadaşlar 1728 dolar seviyesi. 1728 dolar seviyesinin üzerinde <clears throat> 4 saatlik kapanış gerçekleştikten sonra haftalık kapanışı da göz önünde bulundurduğumuz zaman bu sefer 1740 dolar seviyesini kendine hedef olarak belirleyebilir. Tabii bu akşam altının ons fiyatının 1728 dolar seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. 1709 dolar seviyesinin üzerindeki görünüm yine pozitif yönde devam edebilir ama yatay bir seyir var altının ons fiyatında 1708-1728 bu bant aralığına sıkıştığını gözlemliyoruz. Orta ve uzun vade için yine pozitif görünüm devam ediyor. Neden devam ediyor? Az önce dedim ki dolar endeksinde 101-102 seviyesine kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bu altının ons fiyatını, gümüşün ons fiyatını, kripto paraları ve pariteleri pozitif yönde etkileyecek. O yüzden elinde dolar bulunan yatırımcısının da bugünlerde, bu haftalarda çok dikkat etmesi gerekiyor. Belki bir şansı yakalamış olabilir. Gram altın TL fiyatının 1003 lira seviyesinde olduğunu siz görüyorsunuz. Gram altın TL fiyatı şu anda 1015-1018 lira aralığında. Yani bu haftayı da 1000 lira seviyesinin altında kapatamayan bir gram altın fiyatı var. Gram altın arkadaşlar 1000 lira seviyesinin altını hiç görmedi. Ancak haniciler için gördü. Onlar her zaman gördüklerine çabucak inandıkları için gram altın için 1000 lira seviyesinin altına düştü diyorlar. Dünyadan bir haber bir şekilde hayat yaşamaya devam ediyorlar. Onlar için yapılacak bir şey yok.
Gümüşün ons fiyatı 18.67 dolar seviyesinde 18.95 dolar seviyesine kadar toparlandı. Hızlı bir toparlanma gördük. Tabii ki 20 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra bu yükselişlerin 24 dolar seviyesine kadar devam edeceğini tahmin ediyorum. Yine gümüş tarafında pozitif görünümün devam ettiğini belirtmek isterim. Gümüşün gram fiyatının 11 lira seviyesinde olduğunu size gösteriyorlar. Gümüşün gram fiyatı şu anda 11.44 lira seviyesinde, 12 lira seviyesine kadar bir direnç var. 12 lira seviyesinde gümüş tekrar kendine bir yön belirleyecek. Bakalım gümüşün gram fiyatı 12 lira seviyesine ulaşınca bir iki hafta içerisinde buradan tekrar bir satış mı yapacaklar? Tekrar bir hızlı toparlanma mı olacak? Muhtemelen tekrar gümüşün ons fiyatında öngördüğüm bu toparlanma ile birlikte 11 lira seviyesinin altına sarkmasını çok ihtimal vermiyorum. Ama 12 lira direnç seviyesi, 12 lira seviyesinin üzerinde ne kadar kalıcı olacak? Bunu hep beraber görmüş olacağız. Kıymetli arkadaşlar, Bitcoin'de 21.034 dolar seviyesi var. Diğer videolarımızda sık sık ifade ettiğim gibi 18-22 bin dolar aralığı var. Bu bant aralığına sıkıştı. Kendine bir yön belirleyemedi. %8.55'lik bir değer artışı var bugün Bitcoin tarafında. Çok ciddi bir toparlanma geldi. En azından umutları biraz yeşerdi. En azından moral bozan arkadaşlara bir nokta umut olmuş oldu. Ama yine 18-22 bin dolar aralığı geçerliliğini koruyor. O yüzden yükselişlerin devam edebilmesi için 22 bin dolar seviyesinin üzerinde ataklar gerçekleştirmesi gerekiyor. Zemin oldukça kaygan. Önümüzde 13 Eylül var. Devamında 21 Eylül var. Bu tarihleri bir görelim. Fed'in faiz kararını, onun öncesinde Amerika'daki enflasyon rakamlarını bir görelim. Ondan sonra tekrar yeniden bir yorum yaparız. Ama ben Eylül'ün sonu gibi, son haftası gibi işte Amerika'daki enflasyon verisinden sonra Fed'in 50 baz puanlık bir faiz artırımını bekliyorum. Ve dolayısıyla da emtia fiyatlarında, kripto paralarda pozitif yönde bekleyişimi sürdürüyorum kıymetli arkadaşlar. Benim için önemli olan, sizin için de önemli olmasını istediğim bir konu var. Az önce ifade ettim ama tekrar bunu ifade etmek istiyorum. Çünkü altın fiyatları düştü denen bir haber görürseniz altının nesi düştü arkadaşım? Ons fiyatı mı, gram fiyatı mı? Dolar düştü. Doların nesi düştü? Dolar endeksinden bahsediyorsun, dolar TL kurundan mı bahsediyorsun? O yüzden bu söylemlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sizin yatırımlarınızda yanlış hamleler yapmanıza neden olabilir. Az önce size dolar endeksinden bahsettim. 109 seviyesinden 102 seviyesine kadar geri çekilebilir. Dikkat edin ama bunu içeride dolar TL kuruyla kıyaslamayın uyarılarım vardı. Altının ons fiyatında ve gümüşün ons fiyatında pozitif görünüm devam edecektir.
Tekrar bu ons fiyatla gram fiyatının dolar endeksi ile dolar TL kurunu işte birbirinden ayırt etmek lazım. Yani yatırım araçlarının uluslararası piyasalardaki değeriyle yurt içi piyasalardaki değerini mutlaka birbirinden ayırt etmemiz gerekiyor. Yine bu hafta merak edilen konuların başlığında elime TL geçti. Ben bunu nasıl değerlendirebilirim, ne almalıyım diye genelde bizim örf, adet, gelenek haline gelmiş olan bir düşüncemiz var. Hemen koşa koşa gidip dolar almak. Ben yine bu hafta boyunca benimle yolda karşılaşan arkadaşlara veya kendi buluştuğum ortamdaki kişilere, yani dolar bir yatırım aracı değildir. Dolar bir ödeme aracıdır. Dolar şimdi 18.30'lu seviyelerde, tekrar yılın sonuna doğru 20'li seviyeler belki görülebilir, olabilir ama önemli olan getirisi. Yani bundan sonra dolar yükselmeyecek anlamı taşımıyor. Evet, yükselebilir ama getirisi sana ne kadar olacak? İşte yatırımcısının ilgilenmesi gereken taraf bu taraf. Yani dolar yükseldiği zaman otomatik olarak Euro'da, sterlinde, altının gram fiyatı da, gümüşün gram fiyatı da zaten yükselecek. Yani dolar nereye? Bunların TL ayağındaki rakamsal değeri de zaten oraya. Ancak burada önemli olan şu, ons tarafında, pariteler tarafında çok ciddi baskılanma ve düşüş olduğu için bu sefer ons tarafında ve paritelerde toparlanma başlayınca dolar kurundaki yükselişler zaten çarpı 2 kazandırır. Euro tarafında, sterlin tarafında, altın tarafında, gümüş tarafında. Yani olaylara bir de böyle bakmak lazım. Dövize yatırım yapayım mı? Dövizin nesine yatırım yapacaksın? Dolara mı, euroya mı, sterline mi, franga mı, Japon yenine mi? Neye yatırım yapacaksın? Ama sadece bir dolar kültürü olduğu için ben dolar tarafını desteklemiyorum. Hatta doları bir araç olarak kullanırım. Parite üzerinden euro, sterlin, altın ve gümüş almak suretiyle doları sadece bir araç olarak görürüm. Ama alırım, kenarda tutarım, bana kazandırırım kısmıyla çok da inandırıcı gelmiyor. Dediğim gibi 18.30'lu rakamlardayız. Yıl sonunda 20'li rakamlar olabilir. Ama bir euro kadar, bir sterlin kadar, bir gram altın kadar, bir gram gümüş kadar da getirisinin olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle az önce sık sık ifade ettiğim gibi dolar endeksinde öngördüğüm bu geri çekilmelerle birlikte zaten ons tarafında ve paritelerde hızlı yükselişler ben bekliyorum. O yüzden bu paritelerdeki toparlanmaya bir de dolar TL kurundaki güçlü duruş destek verirse bu sefer ballı kaymak olur diğer dolar karşısındaki yatırım araçları. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Yarın veya pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.